Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber GTA 5'te şans çukurlarına gireceğiz. Şöyle tabi bu çukurların çoğu şanssızlık çukuru arkadaşlar. Bazıları şans çukuru. Böyle zıplayıp gireceğiz arkadaşlar. Önce şöyle numaraları var. Bir numaralı çukurdan başlayalım mı? Şöyle bir numaralı çukurdan başlayıp atla bakayım. Atla bakayım şöyle. Ne var burada? Anam bu ne lan? Ana dışkı. Kaka çukuruna girdik ya. Ana bak bak bak. Ha, iğrenç kokuyor burası. Bu ne böyle? Aa, aa, çok kötü. Lan bu ne lan? Bu ne? Bu ne? Çıkarın lan beni buradan. Aa! Bir sonraki çukuru deneyeceğiz. Bu sefer eminim güzel bir şey çıkacak arkadaşlar. Evet, o çukurda pek şansımız yaver gitmedi. Şimdi ikinci sıradan bir çukur seçelim. Bu mu? Bu çukur mu? Bu sefer en baştakini seçmiştik. Bu sefer en sondakini seçelim buralar. Ben öyle düşünüyorum ha. Dur bakalım. İnşallah güzel bir şey çıkar. Hoppa. Ne var burada? Bu ne lan? Lan zombi lan bu. Ana vallahi zombi. Lan zombi. Lan, lan, git lan. Tamam. Zombi çıktı buralar. Bu da şanssızlıktı ya. Çok kötü oldu. Lan şu tipe bakar mısın? Çok korkunç he. Dur bakayım. Ana hala bir şeyler yapıyor ya. Hala bir oynuyor böyle, bir kıpırdanıyor. Lan git. Tamam. Bu çukurda da şansımız yaver gitmedi. Şimdi 3. sıradan bir çukur seçelim. Umarım orada işler güzel gider yani. İşler iyi gider bizim için. Girdiğimiz çukurları şöyle golf dev bowling toplarıyla kapatıyorum buralar bu arada. Şimdi 3. sırada 3'ün 1'i, 3'ün 2'si, 3'ün 3'ü, 1 ve 3'ü seçtik. Bu sefer 3'ün 2'si seçelim mi? Hadi seçelim bakalım. Ne var burada? Öyle bir adam. Bu ne lan? Lan bana ateş ediyor. Anam. Evet, vallahi bak. Lan, git git işine. Aa bak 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 bak. Aa bak var ya, 3 defa üst üste kötü şans, yani kötü çukurları seçtik ya. Yok mu iyi bir şeyler? Ana adama bak lan, ne saldırıyorsun bana lan? Hey? Burada da işler pek beklediğimiz gibi gitmiyor. Bak bu adama da şey yapmış yani, bu adama da saldırmış. Ben şu anda bir savaşın ortasına düşmüş gibi bir şey oldum. Böyle bir kavganın ortasına gittim. Neyse, bu çukur da pek iyi değildi ya. Bu çukur da iyi değildi. Ama bazı çukurlarda çok efsane şeyler var buralar. Onları arıyorum. Gerçekten şansımız yaver gitmesi gerekiyor. Şimdi 4. sıradan bir çukur seçelim bakalım. Bu sefer hangisini seçsek acaba? Şimdi 1'in birini seçtik. 2'nin 5'ini, 3'ün 2'sini, 4'ün 5'ini seçelim mi? Bu sefer 4'ün 5'ini seçelim. Bakalım güzel bir şey çıkar umarım. Hop atlıyorum. O ne lan? Ana uçurumdan düştük. Direkt de yola iniyoruz ha. Paraşütü aç. Paraşütü aç, tamam. Paraşütü açtık neyse ki. Ana lan valla ucuz yırttık he. Şöyle. Hop. Dur bir dakika. Dur. Suya doğru in, suya doğru in. Aa, sert bir iniş oldu gerçekten. 4'ün 5'inde de pek numara yokmuş. Sırada 5. sıra var. 5. sırada güzel bir şeyler çıkar umarım. Hop gidelim. Ana yola düştük direkt. Şimdi hadi bakalım. Arkadaşlar şöyle bir stratejim var. Şimdi arka arkaya iki tane kötüyü koymazlar diye ümit ediyorum, düşünüyorum.
O yüzden şimdi 4'ün 4, 5'ini seçtik ya. 5'in de 5'ini seçelim. Yani arkada iki tane şey seçmiş olalım. Şöyle 5'in 5'ine girelim. 45 numaraya. Hoppa. Ana bu ne lan? Anam anam. İyi tutun tutun tutun. Paraşütünü aç, paraşütünü aç. Paraşütünü aç çabuk çabuk. Eyvah çok kötü düştük valla. Tamam şuradan aç aç aç. Hop tamam. Son saniye ucuz yırttık valla. Suya girdik he adam. Ulan arka arkaya iki tane kötü şey koymuşlar, hem de bayağı bir kötü şey koymuşlar arkadaşlar. Neyse ama güzeldi ya, en azından güzel olduğunu düşünüyorum. Çık bakayım şuradan. Ana çok felaket şeylere geldik he. Şöyle çıkalım. Heh, tamam. Sudan çıktık, paraşütümüz vardı neyse ki. 5'in 5'i de nanaymış ya. Böyle ben baya yani başladığımızdan beri bir şanssızlık oldu yani. İlk o yani dışkıyla başladık ya, dışkı bölümüyle başladık. Ondan kaynaklandığını düşünüyorum. Şöyle gidelim. Ana altının kaçını seçsem ya? Altın 5'ini mi seçsem? 3 tane arka arkaya kötü şey olmaz diye düşünüyorum ama olabilir vallahi, artık emin değilim yani. Bizim adam var ya, yani konuşabilse, dile gelse bana neler söyler içinden. Adamın başladığımızdan beri şanssızlık. Altının 5'ini mi seçsem ya? Altının birini mi, çapraz mı gitsem? Şöyle çapraz gidelim bakalım. Arkadaşlar sizce hangisini seçsem ya 6 numarada? Biri seçelim bakalım. Umarım güzeldir artık. Bu ne lan? Anam anam anam, ateşlere geldik. Eyvah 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 eyvah. Lan bizim adam yanıyor lan oğlum, özür dilerim vallahi ben bileydim var ya böyle. Anam anam adam yanıyor lan. Ana altının birinde de felaket varmış. 7'yi seçeceğiz artık. 7'yi yapacak bir şey yok. Anam gidiyor, adam gidiyor, adam gidiyor. Eyvah eyvah gitti. Gitti vallahi gitti. Sırada 7 numara var beyler. 7 numarada bu sefer ortalardan seçmediğimiz bir şeyi seçmek istiyorum. Şöyle 7'nin ikisi, 2 numarayı seçmişiz bir kere de. Bir deneyelim bakalım 7'nin ikisini. Şöyle bir 14 numarayı. Burası ne böyle? Bir tren rayı var. Bu duvarlardan tren gelmeyeceğini ümit ediyorum. Ümit ediyorum, sakın öyle bir şey olmasın. Lütfen mümkünse öyle bir şey olmasın. Lan! Buradan geçemiyoruz mu? Burada kaldık gibi. Ana ne gelen var ne giden. 7'nin ikisinde tren yolundayız. Tren rayındayız. Bir şey gelmiyor. Bir şey gelmiyor da gitmiyor da. Ama ne olacak böyle bilmiyorum. Bekleyelim bakalım. Bekliyoruz da bir şey oldu yok ya. Ha, ne olacak böyle? Vallahi bir sesler geliyor ama. Anam lan lan lan, tren tren, vallahi tren geçti. Ana üzerimizden tren geçti. Bu kadar olur ya. Şanssızlık 7'nin ikisinde de böyle bir şey var. Ama 7 numaradan bir tane daha seçeceğim buralar. 7 numaradan bir tane daha seçeceğim. Vallahi adama yazık ya. Ne yapacağım biliyor musunuz buralar? 7'nin ikisini seçtim ya. Bu sefer hemen yanındaki 7'nin 3'üne gireceğim. Yani iki tane yan yana çok kötü şey koyacaklarını düşünmüyorum. O yüzden oba Bu ne? Anam kaktüsler. Lan, lan bu kadar olur ya. Koymuşlar. Dur, bazukamız nerede? Şurayı komple uçur. Uçur buraları uçur. Lan uçuramıyoruz da çok yakın olduğumuz için. Ha, lan ne yapacağız? Aa, adama dikenler batıyor şu anda. Kaktüsün dikenleri batıyor. Şunu da şey yapabiliyoruz mu? Bir şey yok. Hiçbir şey yapamıyoruz valla. Şöyle ikiden bir şey yapalım. Bıçak falan. Yok yok. Valla bu kaktüslerin arasında kaldık ya. Adama batıyor şu anda. Eyvah, 7'nin ikisi, 7'nin 3'ü de nanay çıktı. Sırada 8'ler var. Lan oğlum var, niye böyle bu kadar kötü bir şey oldu? Valla bak bize geri sekiyor şeyler ya. Kötü oldu buralar, çok kötü oldu. 7'nin 3'ünde de hiçbir şey yokmuş. 8. sıraya geçelim. 8'de güzel bir şeyler umarım vardır artık. Hiç denemediğimiz bir yer var mı buralar? Hiç denemediğimiz sırada. 1'i denemişiz, 2'yi denemişiz, 3'ü denemişiz. 4'ü hiç denememişiz. 8'in 4'ünü seçelim mi o zaman? 8'in 4'ünü seçelim. Niye 8 biz 4'ü hiç denemedik? Deneyelim bakalım. 8'in 4'ündeyiz. Ana vallahi. Aha, aha. Bir çanta dolusu para. Arkadaşlar nihayet böyle güzel bir şeye ulaştık. Yani güzel güzel bir çanta dolusu paraya ulaştık. Güzel oldu. Güzel oldu. İyi oldu. Çok iyi de oldu. Çok güzel de oldu. Umarım beğenmişsiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber şans ve şanssızlık çukurlarını seçtik. Nedense hep şanssızlık yaver geldi. Yani 9 tane falan denedik. 9'da bir şansımız yaver gitti. Ama bu oyunu seri yapanlar var. Yabancı kanallarda falan izledim. Adamlar hep şanslılıkla gelmiş ya. Güzeldi gerçekten. Umarım beğenmişsinizdir. Bu tarz videolar gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı ve karşınıza gelen ekranda. Bu arada yüzüme güneş vuruyor, böyle nur inmiş gibi bir şey oldu. Kötü oldu. Ama yapacak bir şey yok. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Evet, o çukurda pek şansımız yaver gitmedi. Şimdi ikinci sıradan bir çukur seçelim. Bu mu? Bu çukur mu? Bu sefer en baştakini seçmiştik. Bu sefer en sondakini seçelim buralar. Ben öyle düşünüyorum ama. Dur bakalım. İnşallah güzel bir şey çıkar. Hoppa. Ne var burada? Bu ne lan? Lan zombi lan bu. Ana vallahi zombi. Lan zombi. Lan, ay, git lan. Tamam. Zombi çıktı buralar. Bu da şanssızlıktı ya. Çok kötü oldu. Ama şu tipe bakar mısın? Çok korkunç he. Dur bakayım. Ana hala bir şeyler yapıyor ya. Hala bir oynuyor, böyle bir kıpırdanıyor. Lan git. Tamam. Bu çukurda da şansımız yaver gitmedi. Şimdi 3. sıradan bir çukur seçelim. Umarım orada işler güzel gider yani. İşler iyi gider bizim için.